Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, halkın dolar çilesi bitmeyecek ve bu halkın dolar çilesi önümüzdeki dönemde katlanarak artacak. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü yine verilere, rakamlara, tablolara, grafiklere dayanarak böyle konuşuyorum. Bugün TÜİK sanayi üretim rakamlarını açıkladı. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan rezerv rakamları geldi. Sanayi üretimine baktık, rezervlere baktık ve bütün bunları sizin için analiz ettik. Dolar çilesinin neden bitmeyeceğini size bilimsel verilerle anlatacağız arkadaşlar. Bugün e, veri olarak yoğun bir günde değerli arkadaşlarım. Özellikle Merkez Bankası'ndan biz e, döviz mevduatları ile ilgili veriyi çok merak ediyorduk. yedi Ocak haftasında baktığımızda gerçek kişilerin döviz mevduatında bir nokta altı milyarlık bir düşüşle yüz kırk beş nokta beş milyar dolarlık rakamı gördük. Şimdi burada tabii E, kur korumalı mevduat ürünü geldi, efendime söyleyeyim Merkez Bankası'nın e, ürünü geldi, şirketlere bir takım ürünler geldi. Böyle her gece bir tebliğ geliyor ve ürün çıkıyor, bir ürün enflasyonu. Ama baktığım zaman arkadaşlar ne yazık ki bir nokta altı milyarlık bir düşüş var. Gönül isterdi ki gerçekten dolar mevduatları düşsün, herkes liraya geçsin, biz de bunu istiyoruz. Ama bu kadar e, tantanaya rağmen, bu kadar yardıma, bu kadar hazinenin yük altına girileceğinin beyan edilmesine rağmen döviz mevduatları gevşemiyor, kopmuyor. Çekirdek çok sağlam arkadaşlar. Neden kopmuyor? Çünkü vatandaşın ekonomi politikalarına güveni yok. Bu bir, e, buradaki politikacılara güvenmiyor. İkincisi de enflasyonun önümüzdeki dönemde sert bir şekilde artacağına dair çok e, keskin bir inanışları var. Ve değerli arkadaşlarım burada e, belki basında duymuşsunuzdur. UniCredit'in de Türkiye ile ilgili tahminleri vardı e, geçtiğimiz gün. Bu bayağı sıkıntılı. Neden diyeceksiniz? Şimdi burada e, bankanın tahminleri var. Diyor ki iki bin yirmi üç kur ve enflasyon tahminleri seçimlere paralel bir şekilde belirlenmiştir. iki bin yirmi üç yıl sonunda dolar kurunun on sekizden on üç buçuğa düşmesini bekliyorlar. Tabii ki muhalefet kazanırsa enflasyonun da otuz yediden on sekiz nokta yediye gerileyeceğini düşünüyorlar. iki bin yirmi üç verisi tabii ki muhalefetin kazanması varsayımı altında. Ama dönüp iki bin yirmi ikiye baktığımızda büyüme oranı mesela beklentisi dört nokta yedi ki bu çok düşük bir rakam. İşte geçtiğimiz gün Dünya Bankası açıkladı. O bayağı kötü bir rakam bekliyor. Ve e, iki bin yirmi ikinin Yıl sonunda, yani bu yılın sonunda dolar T L kuru beklentilerine baktığımızda UniCredit diyor ki tekrar on sekize ulaşacak diyor ve enflasyon da iki bin yirmi ikinin çok büyük bir kısmında ellinin üzerinde kalacak. Ha, bu iş ne zaman düşer kurda, enflasyonda? Az önce iki bin yirmi üç beklentilerini söyledim. Seçimlerde muhalefetin kazanması şartıyla düşer diyorlar. Gerçekten e, karamsar bir tahmin. Yani bizim çilemiz daha e, bitmedi arkadaşlar. Ve bu çile neden bitmedi? Dolar T L'de niye bitmedi? Bunu bakın e, TÜİK'ten ve Merkez Bankası'ndan aldığım rakamlarla da sizi ispatlayacağım. Şimdi kurda gerçekten bir savaş var. Kamu kuru, e, kuru on üçün altına indirmeye çalışıyor. Bir şekilde dışarıdan ve içeriden dinamikler de on dördü kırdırmaya çalışıyor. Burada bir mücadele, bir savaş olduğunu zaten söylemiştik. E, ne olur önümüzdeki dönemde? Buna tabii daha bilimsel bir cevap vermek için gelin bir rezervlere bakalım. Merkez Bankası aynı zamanda rezervleri de açıkladı. Eğer rezervlerdeki e, düzelme karşımıza çıkarsa biz şunu söyleyebiliriz. Evet, kuru kontrol edebiliriz ve bu getirilen ürünler işe yaramıştır diye. Bakalım son rezerv durumu ne? Hep beraber bir inceleyelim.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası elektronik veri dağıtım sistemindeyiz. Gördüğünüz gibi en son ayın on ikisine ait veriler var ve ayın on ikisi itibariyle Merkez Bankamızdaki rezerv durumu nedir, eksi ne kadar, ona bakacağız. Bunun için formülümüz basit. Türkiye'nin dış varlıkları bir trilyon beş yüz elli beş milyar altı yüz kırk altı milyon. Bu rakamdan arkadaşlar döviz borcunu çıkartacağız. Aklınızda tutun, bir trilyon beş yüz elli beş milyar dış varlıklarımız var. İniyorum aşağı, toplam döviz yükümlülüklerine bakıyorum. Bakın, varlıklardan daha fazla borcumuz var. bir trilyon beş yüz elli yedi milyar. Bu aradaki farkı aldığımda bir milyar sekiz yüz doksan iki milyon gibi eksi bir rakam. Bu bir milyar sekiz yüz doksan iki lira cinsinden arkadaşlar. on üç buçuk kurdan hesaplarsam ayın on ikisi itibariyle kasa eksi yüz kırk milyon dolar. Ama keşke eksi yüz kırk milyon dolarda kalsa. Niye? Makyaj yapmak, durumu vatandaşa güzel göstermek için alınan swap yoluyla Merkez Bankamıza koyulan dövizler var. Bunlar aslında borç. Dolayısıyla bakın o borçlara baktığımızda da önceki videolarımızdan hatırlayacaksınız. Bu veri e, öyle hemen kolay kolay e, güncellenmiyor. Kasım verisi var arkadaşlar. Kasım verisine baktığımda gördüğünüz gibi elli üç buçuk milyar dolarlık bir döviz swap'ı var. yedi nokta bir milyar dolarlık da maden swap'ı var. Yani toplamda altmış nokta altı, yani eksi altmış milyar dolarlık bir swap var. E bunun üstüne bir de yüz kırk milyon dolar Bilançodan, analitik bilançodan gelen rakamı koyun. Yani rakamımız geçen haftaya göre bir yüz yüz elli milyon dolar daha bozulmuş. Eksi altmış nokta yedi milyar dolar, altmış milyar dolardan fazla bir negatif durumla ne yazık ki karşı karşıyayız.
Kıymetli arkadaşlarım, rezervleri gördünüz. Rezervlerde hiç de iç açıcı bir durum yok. Dolayısıyla bu kadar eksi bir rezerv varken eksi altmış nokta yedi milyar dolar, altmış milyar dolardan fazla bir eksi var. E zaten kısa vadeli borç yüz milyarlarca dolar. Haliyle e, kurda bir iyileşme görmemiz çok zor. Ancak işte Şubat ayında son umut, yani bence hükümetin son umudu Şubat ayındaki Suudi Arabistan ziyareti olacak. Oradan bir sıcak para gelirse işte ithalat yasaklarının Suudi Arabistan'da kaldırılması, yine Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir haber geliyor. İşte on milyar dolar habire o haber ısıtılıp ısıtılıp e, gündeme geliyor ki bir psikolojik algı olsun da millet doları satsın diye. Şubat son çıkışı A K P'nin kuru düşürdü düşürdü düşüremedi arkadaşlar. E, düşmeyen kur yukarı gider, on dördü kırar yukarı gider. O yüzden burada e, Körfez'e gerçekten çok büyük umutlar bağlandı. Ama, ama diyorum, Körfez'den beklenen iyi haberler gelse de bu iş yine geçici olacak. Bir ay, iki ay, üç ay. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü bugün sanayi üretimi verisi açıklandı. Bakın bir grafik hazırladım. Sanayi üretimi verisini aldım TÜİK'ten ve bir de yine TÜİK'ten bizim sanayinin yaptığı yarı mamul ithalat rakamlarını aldım. Bunları aynı grafik üstüne koydum arkadaşlar, hazırladım. Tamamen e, emek bana ait, ben hazırladım. Neden? Çünkü bu tabloya baktığımızda, grafiğe baktığımızda çok ilginç bir gerçekle kur için gelecekteki dönemde kurun nereye gideceğini bize söyleyen bir gerçekle karşı karşıya kaldık. Çok uzattım lafı, hadi bir grafiğimize bakalım. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi üstteki çizgi yarı mamul ithalatı, açık kahverenginde. Yarı mamul ithalatı kırmızı elipsin içinde, dairenin içinde gördüğünüz gibi özellikle son iki üç ayda kopmuş durumda. Yani çok sert on yedi nokta altı milyar dolardan nereye çıkmış? yirmi bir nokta üç milyar dolara. Bakın çok ciddi sert bir artış karşımıza çıkıyor. Ve aşağıdaki de e, sanayi üretiminin aylık rakamları. Bakın yani neredeyse birbirinin fotokopisi gibi değil mi? Yani e, alttaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de aylar arkadaşlar. Ocak'tan başlıyor. Ekim, Kasım'a kadar geliyor veri. Bakın burada altıncı ayda e, Sanayi üretiminin düştüğünü görüyoruz. Buna bağlı olarak da ne düşüyor arkadaşlar? Yarı mamul ithalatı da düşüyor. Ve ondan sonra sanayi üretimi arttığı zaman yarı mamul ithalatı da patlıyor, yukarıya gidiyor. Ve e, kırmızı elipsin içinde gösterdiğim son üç aya baktığımızda da özellikle onuncu ayda sıfır nokta yedilik bir artış var. on birinci ayda bu veri işte yeni, yeni geldi bu veri. Aylık yüzde üç nokta üçlük bir artış var ama bakın yukarıda yirmi bir nokta üç milyar dolarlık bir ithalata sebebiyet vermiş. Peki bunun bize söylediği ne? Yani bu e, grafiğin dolar T L ile alakasına geldiğimde şuna geliyorum. Ne yazık ki yıllardır bu kanalda söylediğim şeyi doğrulayan bir gerçek. Türkiye'de sanayinin çarkları döndüğü anda ithalat patlıyor arkadaşlar. Ve bu ithalat patladığı zaman da elinizdeki dolarla, euroyla bu ithalatı yaptığınız için neticede bu sizin cari açığınıza, rezervinize olumsuz olarak dokunuyor. Dolar talebi, euro talebi de kurların yukarıya doğru gitmesine sebebiyet veriyor. Değerli arkadaşlarım, grafikte gördünüz yarı mamul ithalatıyla e, Türk sanayisinin büyümesi arasında çok yakın bir bağ var. Ve beni önümüzdeki döneme ilişkin hani dolar bizi neden üzecek, bu dolardaki çilemiz niye bitmiyor dememdeki amaç bu. E, sanayinin çarkı döndükçe çok sert bir şekilde yarı mamul ithalatının arttığını görüyorum. Dolayısıyla bu e, grafikte anlatırken de dediğim gibi dönecek, bizim kur yapımızı etkileyecek. Yani bunu siz Suudi Arabistan'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden taşıma suyla e, bir değirmeni döndürür gibi engelleyemezsiniz, durduramazsınız. Yani model yanlış. Ben bunu A K P ekonomi yönetimine yıllardır anlatamadım arkadaşlar. Yani senin modelin çalıştıkça gördünüz yarı mamul talebini fırlatmış, yukarıya atmış. Bu varken çalıştıkça dövize talebi artırırken senin kuru kontrol etmen imkansız. Yok böyle bir şey. Ve bakın sanayi üretimi ile ilgili bir grafik daha göstereceğim. O da gerçekten ibret vesikası. Yani A K P'nin nasıl bir yanlış model kurduğunu TÜİK verileriyle çok rahat görebiliyoruz. Hadi gelin bir de o grafiğe bakalım. Kıymetli arkadaşlarım, bakın bu da sanayi üretiminin yıllık yüzde değişimi. Ve neyin değişimi? Ürettiğin malların ne olduğunu gösteriyor size. Yani hangi dereceden, hangi teknoloji derecesinden mal üretmişsin, yüzde kaç üretmişsin, artmış mı azalmış mı? Bakın düşük teknoloji üretimi yüzde on yedi nokta bir artıyor.
Orta düşük teknoloji on nokta sekiz artıyor. Orta yüksek teknoloji dokuz nokta altı yani dokuz nokta altı artıyor. Yani ne oluyor burada? Şu oluyor. Bizim patronlar Pakistan'dan, Afganistan'dan ameleyi getirmiş. Burada ona düşük para vermiş ama amele sana bilgisayar mı üretecek? Amele sana yüksek kimya mı üretecek? Yani yüksek teknoloji içeren mal mı üretebilir? Ne üretir? Amele tekstil üretir, beton üretir. Böyle herkesin yapabileceği basit şeyleri üretir. Dolayısıyla bakın yüksek teknolojiye bakın gerilemiş. E peki bunun dolarla ne alakası var? Dolarla alaka şu: sen bu rezervi eksi altmış milyar dolarlık rezervi doldurmak istiyorsan bu düşük, orta, orta yüksek teknolojiyle bu işi kıvıramazsın. A K P'nin göremediği, anlayamadığı bu. Yüksek teknoloji üretimini artıracaksın ki rezervlerin dolsun. Yükte hafif, pahada, pahada ağır mal satacaksın. E bunu başarman için ne yapman lazım? Eğitim reformu yapman lazım. Ama eğitim reformu yapınca da millet gözünü açar. Millet bana oy vermez diyorsun. E, o zaman kusura bakma, ya öyle ya böyle. O zaman yüksek teknoloji üretimin düşer, rezervi dolduramazsın. Rezervi dolduramayınca da habire borca morca ona buna swap'a sarılırsın. E, ülkenin varlığını satarak durumu idare etmeye çalışırsın. Ama o da e, sürekli devam etmez, bir yerde tıkanır kalırsın. Değerli arkadaşlarım, iki grafik gösterdim size. İkisi de neden dolar T L'nin önümüzdeki dönemde bize bir çile yaşatacağını gösteriyor. Yani kur yukarı gittikçe enflasyon yukarıya gidecek, hayat pahalılığı bizi sefalete doğru sokacak. Ve dönüp Türk sanayisine baktığımda iki grafikte anlattığım şeyi şöyle son olarak toparlamak istiyorum. Organize sanayi sitelerine gittiğimde kapasitelerin oldukça yüklü olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve burada yüksek kapasite demek yatırım ihtiyacı demektir. Merkez Bankası'ndan kapasite kullanım oranı raporu geldiğinde bunu size anlatmıştım. Eğer siz kapasite yüksekken yatırım yapamıyorsanız bu şu demektir: piyasaya yeteri kadar mal veremeyeceksiniz önümüzdeki dönemde. Piyasada mal bol olmayınca da fiyatları yukarı gidecek. Fiyatları düşürmenin yolu mal arzını artırmaktan geçiyor. Mal arzını artırmak da yatırımla olur ama yüzde otuz beş ticari kredi faiziyle de yatırım olmaz. Tayyip Bey politika faizini düşürdü ama ticari kredi faiz oranları roket gibi yukarı gitti. Bunu bilmeyen arkadaşlarım da hala bana yorumlarda diyor ki size inat faizleri düşüreceğiz. İşte akraba evliliği bu yüzden kötü bir şey arkadaşlar. Neden? Orada politika faizi düştüğünde zannediyorlar ki faiz düşüyor. Ama gerçek hayatta ticari kredi faizleri yukarı gidiyor ve gerçekten üretim ve istihdam yapılamıyor. Hatta bu faizleri düşürmeden önceki dönemden daha berbat bir dönemdeyiz. O yüzden kesinlikle akraba evliliği yasak arkadaşlar. Bunu çevrenize de önermeyin lütfen. Dönüp sanayiye baktığımda bakın Grafiklerde anlattım. Şimdi sanayi döndükçe ithalat artıyor. Gördünüz, yarı mamul ithalatı son iki ayda fırladı gitti. Bu tehdit ediyor kuru işte. Bu bir risk. Bunu görmezseniz, sadece gözlerimdeki ışıltıya bakın derseniz olmaz, boş yapmış olursunuz. Sallayıp durmuşsunuz demektir. Ne olacak? Çarklar döndükçe ithalatın artması kura baskı yapacak dedik. E peki şimdi kuru tutmak istiyorsun. E kuru nasıl tutacaksın? Swap'la, borçla. E borç aldığın zaman işte e, ne kadar düşmüş? Bir küsur milyar dolar düşmüş ki o da yani istenilen bir çözülme değil. Ama bakın o da düştü de sanki böyle gönüllü mü düştü? Garibandan para alıp o adamlara vereceğiz. Onun yüzü suyu hürmetine bir küsur milyar dolarlık çözülme oldu. E o hazineye yük getirecek. Hazineye yük getirdiğinde hazine nereden alacak bu parayı? Sizden alacak. Nasıl alacak? Zam yaparak alacak. Hayatınız daha da fakirleşecek. Ve bir diğer noktada şu, kuru tutmak için dedik ki borç alınıyor, hazineye yük getiriliyor. Bir de varlık satışları, bunu dün Remzi Bey'le çok yakından konuştuk. Geleceğimizin e, gerçekten garantisi olan malların satılması berbat bir şey. Yani bunun övünülecek bir tarafı yok. Övünülecek hiçbir tarafı yok. Ve e, burada aksine şöyle bir risk büyüyor arkadaşlar. Bunu pek konuşmuyorlar. Ben bir kere söyledim. Sonra benden duyan bir takım YouTuber'lar da aldı bunu kullandı. Şunu dedim ben. on dörde yakın gezdiği sürece risk artıyor. Yani şimdi neden risk artıyor? Bu bir teknik olay değil. İşte on dörde bir yatay çizgi çektim. Onun altında ne kadar çok e, zaman geçirirse kırdığında o kadar yukarı gider. Böyle bir teknik mekanizma değil sadece bu. Burada olay şu. Siz kuru on dördün altına basarken, yani mesela gitti Tayyip Bey deli gibi para getirdi. Şubat ayında bastı, on ikiye yaklaştırdı diyelim. Ama bu iyi bir şey değil. Neden iyi bir şey değil? Yani belki o an tabelada o akraba evliliği yapan bazı arkadaşlarımız aa dolar düştü bak sen ne demiştin diyebilir. Ama o düşüş yani ihracata dayalı. Türkiye'nin Japonya gibi, Çin gibi, Amerika gibi ihracat yaparak rezervlerini doldurması sonucu düşmüyor. Varlık satışıyla geleceğini ipotek altına alarak borçla düşürdüğün için ne kadar yapay yöntemlerle düşürürsen o kadar sert bir şekilde yukarı gider. Ne kadar on dördün altında takılırsa, ne kadar sen Suud parasıyla on ikiye itersen o baskı üstünden kalktığı o anda, hani rekor on sekiz miydi? Bu sefer yirmiye gider, yirmi bire gider.
Bu bir iktisat kanunudur. Yani sen eğer yapısal çözümler getirmezsen telafi çözümlerle bu işi ne yaparsın? Bir müddet baskılarsın ama ondan sonra böyle diye daha büyük bir şekilde hortlar karşına gelir. Aynen bir yangını söndürmek gibidir. Siz yangını söndürdüm derseniz ama orada için için yanarsa o odun ya da eşya her neyse, siz çekildiğiniz zaman o baskıyı kaldırdığınızda bir bakmışsınız bir rüzgarla bir daha tutuşmuş, bir daha yanıyor. İşte bizim karşımızda böyle bir risk var arkadaşlar. Ee, bakalım Şubat'ta neler olacak, hep beraber e, bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama şu bir net gerçek ki taşıma suyla değirmen dönmeyecek. Grafiklerde net gösterdim. Üretim modeli sakat bir ülke kuru tutamaz. Bu dolar hepimizi daha çok ama çok üzecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.